Merjan, babasını inkar değil, çaresizlikle savunur. Ataç sessiz kalır, çünkü gerçeğin bir çocuğa ne kadar ağır gelebileceğini bilir. AES, Mercan'ın gözlerinde kör bir inanç değil, derin bir acı görür. Asley sessizce bir şüphe eker, Mercan'ın sandığından daha fazlasını bildiğini ima eder. Sözler havada kalmaz, Aeş'nin içine yerleşir. Şüphe kök salar. Daha sonra, yalnız kaldığında AES, Mercan'ın odasını arar ve bir flash bellek bulur. İçindekiler yıkıcıdır, insan kaçakçılığına dair kanıtlar ve doğrudan Haydar'ı işaret eden kayıtlar. Mercan babasını bir kez daha savunduğunda, AES onu köşeye sıkıştırır ve gerçeği bildiğini, sakladığını söyler. Mercan dehşete kapılır, flash belleği ilk kez gördüğünü söyler. Ama AES ona inanmaz. Mercan, sakin ama acı dolu bir kararlılıkla, Aeş'e aslında gerçeği bildiğini söyler. Onu hissediyordur ama tıpkı Mercan'ın babası konusunda yaptığı gibi kabul etmeyi reddeder. İkisi de aynı yerde durduklarını fark eder, sevdiklerini savunan, acıyla yüzleşmekten kaçan iki insan. Mercan, Asley ile yüzleşir. Yalanların onu korumayacağını söyler ve evde bulunmalarının kırılgan bir sözleşmeye bağlı olduğunu hatırlatır. Asley elini kaldırdığında, Mercan onu durdurur, soğuk ve sarsılmazdır. Asley, intikam almak için Haydar'ın mağdurlarından birini kışkırtır. Kadın, şirkette Mercan'a saldırır, herkesin gözü önünde onu aşağılar ve döver. Asley olan biteni uzaktan, memnuniyetle izler. AES koşarak gelir, Mercan'ı kollarına alır ve kadını dışarı attırır. Herkesi dağıtır, Mercan'ı sessiz bir otoriteyle korur. Ofisinde ona su verir ve yanında olduğunu söyler. İhanetinin ve kaosun ortasında Mercan bir şeyi net olarak anlar, bundan sonra ne olursa olsun, yalnız değildir.